Ben Adnan Durmuş, elli yedi yaşındayım. Ankara Güdül ilçesi Tahtacıörencik Mahallesi nüfusuna kayıtlıyız. Burada eşimle beraber iki bin on ikide kamu kuruluşundan emekli olduktan sonra kendimize yeni bir hayat kurmak için köyümüze döndük. Köyde meyvecilik, sebzecilik yapalım. Yani kendi ihtiyacımız olarak yapalım düşüncesiyle geldik. Burayı kurduk. Ben emekli olduğumda iki bin on iki yılında gezginci arıcılık yapmak istedim. Arı, arılara merakım vardı. Bir yıl falan gezdikten sonra, gezginci arıcılık yaptıktan sonra e, zaten mesleğim icabı Türkiye'nin her yerinde çok gezdik biz. Emeklilikten sonra da gezmeye devam edince <coughs> yeter dedik. Kalıcı bir yerimiz olsun. O yüzden bu çiftliği kurduk. Bu çiftliği de kurunca kendi ihtiyaçlarımız için meyve, sebze yetiştirmek üzere başladık. Sonra ihtiyaçlarımız fazla olunca da burada köyde vaktimiz geçmeye başladı. İşte eşimle beraber sürekli yapıyoruz bu işi. İkimiz yapıyoruz sadece. Ee, aslında emeğin çoğu eşime ait. Hazırlık aşamasında, dikim aşamasında yardım ediyorum ama ondan sonra değerlendirme, toparlama işleri zannedersem e, ben beceremediğimden dolayı herhalde hep eşim yapıyor.
Bu işi severek yapıyoruz. Yani uğraşmak çok güzel. Ee, sebze, meyve bir şeyler üretip bir şeyleri e, ortaya çıkartmak çok güzel bir şey.
Ben kamudan emekliyim dedim ya, kamuda e, emekliliğe yaklaşan e, çoğu insan ya yeter artık işte emekli olacağım, köyüme gideceğim, orada işte doğal hayat yaşayacağım, tavuk yetiştireceğim falan derler ama son emeklilik e, üç beş yıl kala bunları düşünürler ama çoğu gerçekleştiremez, yapamaz, yapmak istemez veya sonradan fikir değiştirir. Ama ben de aynı şeyleri düşünüyordum ama ben gerçekleştirdim. Şimdi tavuğumuz var, köpeğimiz var, efendime söyleyeyim işte burada kendi özel zevkimize uygun çiçeklerimiz, güllerimiz olduğu gibi meyve ağaçlarının hemen hemen hepsinden çeşit olarak diktim.
Şanslıyız. <laughs>
Hem kendimiz hem çocuklarımız faydalansın, eş dost, akraba da gelsin, onlara da ikram edelim. Misafirlerimiz geldiğinde onlara ikram edelim. Onlar da tatsınlar, yesinler. Bir de şöyle bir şey var. Konvansiyonel tarımın çok yaygın biliyorsunuz. Yani biz her şeyi doğal yapalım istedik. Meyvelerimiz doğal olsun, tavuklarımız doğal beslensin, bize doğal yumurta versin. Ben sera yapıyorum, örtü altında yapıyorum ama o örtü altında bile doğal yapmaya çalışıyorum ve doğal yapıyorum. Yani niye öyle doğal yapıyorum? Niye buna karar verdik? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Biz kendimiz yiyoruz.
Çocuklarımız da yiyorlar. E benim çocuklarım evli olanlar var. Evli olanlara da aynı şekilde yazlık, kışlık, torunumuz var.
Torunumuz var.
Yazlığımız var, kışlığımız var, kurutmalarımız var, konserve türü ürünler var. Bunların tamamı doğal. Ha şimdi biz bunları kendi ihtiyaçlarımız için doğal yapalım diye başladık. Sonra baktık ki eşimle beraber çok fazla üretmeye başladık. Yani çalışınca da e, gereğini de yapınca, ihtiyaçlarını
Gerekli hizmet.
verdiğin zaman, gerekli hizmeti yaptığın zaman fazlasını veriyor.
Evet.
Fazlası olunca da ihtiyaç fazlasını biz bu sefer doğal ürün talep eden insanlara ulaştırmaya başladık. Yani biz tedarikçi durumuna geçtik. Dolayısıyla e, o türde bir faydamız olsun istedik insanlara. Şu anda bizim buradaki eşimin çok güzel hazırladığı ürünler var. E, marmelatından reçeline kadar, işte salçasından konservesine kadar. E, bu ürünleri de biz isteklilere, taleplilere ulaştırıyoruz. Şimdi köyde sekiz on aile yapmış olduğu doğal tarımla e, ürettikleri ürünleri Ankara'da e, çeşitli sosyal medya mecralarında yayınladığımız bilgilerle e, pazarlayabiliyoruz da, satabiliyoruz da. Yani tedarik etmek isteyenlere ulaşıyoruz. Onlar bize ulaşıyorlar. Dolayısıyla yaptığımız işlerden artık daha fazla zevk almaya başladık. Yani değerlendirebilmek insana daha fazla zevk veriyor.
Evet. İnsanın ürettiği şey beğenilsin, alınsın hoşuna gidiyor. Yani e, insanların böyle istekleri bizim daha çok bizi kamçılıyor. Yapmak için daha çok hoşun, şey yapıyorsun, bir çaba gösteriyorsun. Böyle değerlenince daha şeyle yani gayret gösteriyorsun.
Şevkle, e,
Çileğimiz var, çok güzel yani çileğimiz çok güzel. Çok güzel reçeli, marmelatı, böyle hani aroması çok güzel. Yani onu böyle şey yapıyoruz, işte fazlasını reçel yapıyorum, marmelat yapıyorum. Yani öyle yaş olarak da gönderiyoruz. Çok da güzel oluyor yani lezzeti çok güzel. Dolma biberlerimizi kurutuyoruz fazlasını, ihtiyaç fazlasını işte kuru olarak da gönderiyoruz, işte şey yapıyoruz. Domateslerimizi işte melemen yapıyoruz, salça yapıyoruz, sos yapıyoruz.
sos
Ezmem var benim, meşhur bir <laughs> ezmem, acılı bir ezmem var. Onu yapıyoruz. Yani hepsini böyle değerlendiriyoruz. Fasulyelerimizi fazlasını kurutuyoruz. Çeri domatesimiz çok fazla. Onları işte kurutuyoruz. Ee, ya güzel oluyor. Yani hepsini böyle ayrı ayrı bir şeyle elinden emek, emek geçiyor yani. Böyle değerlendiriyoruz onları.
değerlendirebiliyoruz.
<laughs>
Yani Her karışını biz kendi gayretlerimizle, başka da bize yardımcı olan yok. Sadece eşim,
Eşimle birlikte yani el ele verdik biz bu işi.
el ele.
<laughs> Yapıyoruz yani. Tabii memur olup çok gezdik, çok yıprandık ve onun şimdi şeyini yaşıyoruz artık, rahatlığını diyeyim yaşıyoruz, zevkini yaşıyoruz artık.
En azından kafamız rahat, biliyor musun? Kendi işimizi yapıyoruz ya.
Evet.
Burada toprakla uğraşmak, toprağı işlerken ki kafa bomboş, boşalıyor kafa, biliyor musun?
Evet.
Yani problem, sıkıntı, dert, tasa hiçbir şey kalmıyor. O anki toprağa odaklanıyorsunuz, yapacağınız işe odaklanıyorsunuz. Hiçbir problem kalmıyor. Sağlıklı oluyorsunuz. Yani e, saat, büyük şehirlerdeki insanlar saatlerce yürüyorlar. Bizim şurada bir saatte verdiğimiz emeğe, e, yaktığımız kaloriyi yakamıyorlar.
Tabii onlar öyle. <laughs> Biz ya sonunda bizim işimiz ya yok görülüyor bu şeyle.
E,
Hem sporumuzu yapıyoruz.
üretime dönüyor yani bizimki.
<laughs> Evet.
Bizim spor üretime dönüyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Bir kere her şeyi bir önceden çok güzel planlayacaksınız arazinizin durumuna göre. İleriye dönük yapmak istediklerinizi hayal ederek çok güzel planlama yaparak her şeyi yerleştireceksiniz. Ama en orijinalini, en güzelini, o bölgeye uygun en e, uygun meyveleri seçmek suretiyle bahçenizi önce bir kağıt üzerinde oturtacaksınız. Ondan sonra uygulayacaksınız. Örneğin sebze yerini ayıracaksınız. Meyvelerin büyüklüklerine, büyüme imkanlarına göre, e, güneşi alma durumlarına göre bahçenize yerleştireceksiniz. Bütün planlamanızı yapıp ondan sonra oluşturacaksınız bahçenizi. Ve beş yılda, beş yıl, en az bir beş yıl çok iyi bakmak zorundasınız. Yani bıkmadan, usanmadan, sabırla ağaçlarınıza bakacaksınız, toprağınızı işleyeceksiniz. Ee, ve beş yıl sonra çok güzel şekil budamalarını falan yapacaksınız ağaçların. beş yıl sonra dört dörtlük bir,
Ondan sonra evet. Ürünleri almaya başlıyorsun. İşte ağaçlarındaki üzümde meyvedir. Ondan sonra almaya başlıyorsun. İlk etapta tabii ki hemen oğlu verecek diye bir şey yok yani. Zamanla zamanla işte o beş altı yıl sonra işte düzene oturuyor. Ondan sonra işte artık ürünleri almaya başlıyorsunuz. İşte meyvedir, sebzedir, işte onları sen de tabii ki ilk etapta acemi oluyorsun, bilmiyorsun. Zamanla oturuyor bunlar.
ama o kadar hoşuna gidiyor ki insan. Yani bir şeyler yetiştirmek, o ağaçta o elmanın büyük, kaç tane elma var sayıyorsun bir de böyle. Gidip geliyorsun, gözün ona takılıyor, acaba düşen var mı falan. İlk etapta hani böyle üçüncü, dördüncü yıllarda falan oluyor ama sonradan çoğaldığı zaman da artık saymaktan vazgeçiyorsun.
İlk verdiği zaman <laughs> çok saymıyorsun. <laughs>
Hani yani yedi sekiz yıl, yedi yılı geçti işte. yedi yıl, bu sene sekizinci yıla gireceğiz.
Yedinci yıldayız.
O, artık saymamaya başladık biz meyveleri. Çiçeklerini falan gördüğümüzde aa ne kadar güzel. Şu şu renk açıyormuş, bu bu renk açıyormuş falan da ilk yıllar. Şimdi artık hepsini ezberledik.
E, hangisi nasıl açacak, ne kadar açtı, ne oluyor? Artık biz e, açtık bunları.
Şimdi ürünlerimizi satabiliyoruz. Yani şey, ürettiğimiz şeyler elimizde çok kalmıyor. Yani satıyoruz şu anda. Ama korkuyorsun yani belirli bir garantin yok. Hani tamam şu an satıyoruz ama yarın ne olacağını bilmiyorsun. E bu sefer o kadar yaptığın emek ürün ne olacak?
Fazlasını üretmeye başladık, fazla vermeye başladı deyince hani satacağız da bakıyorsun konvansiyonel olarak üreten kişi vitamin veriyor, gübre veriyor, efendime söyleyeyim işte ilacını yapıyor, her türlü kimyasal kullanıyor. O örneğin yetiştirdiği domatesi ya da biberi örneğin bir fiyat verelim şimdi, örnek olarak söylüyorum. üç liradan satıyor. Sen her şeyini doğal yapmışsın. Senin yüz metrekarenden üç yüz kilo çıkıyor, onunkinden bir ton çıkıyor. O bir tondan üç liradan satıyor. Ben ise üç yüz, yüz kiloyu veya üç yüz kiloyu üç liradan satmak zorunda kalıyorum. Ama ben ilaç yapamıyorum, kimyasal yapamıyorum. Yapamıyorum değil, yapmıyorum zaten de. Yapmadığım zaman benim verimim düşük oluyor. Ha, onunla aynı fiyatlı bir pazara girersem ben zarar etmiş oluyorum bu durumda. Ha, karın ne? Kar amaçlı mı başladık bize? Yok. Ama madem ki fazla üretiyorum, niye onunkiyle aynı değer olsun? Orada en büyük problem bizim doğal ürünlerimizin gerçek değeriyle bir pazar oluşturulması ve bu pazarda bizim bunu tüketebilmemiz. Önemli olan o. Ha, tüketemediğimiz bölümü de uzun vadeli işleyebildiği için eşim e, bu köydeki diğer e, tadyayı oluşturan üreticiler organize oluyoruz amatörce. Bir yerde bir ortak noktada buluşup bizden talepte bulan, bulunan tüketicileri hepimiz talepte bulunan ürünleri organize etmek suretiyle kendi imkanlarımızla taze bir şekilde ulaştırabiliyoruz adreslerine. E, dolayısıyla ürünlerimizi artık son bir yıl içerisinde de yoğunluklu olarak değerlendirmeye başladık. Yani şu anda yok satıyoruz gibi bir şey oldu. Yani ben sebzelerimi topladığım zaman bu haftalık satışa sunabildim. Ha ne oluyor? üç dört gün geçiyor, beş gün geçiyor. Bir sonra bir haftalık siparişlerle ben bir hafta sonraki ürünümü de aynı şekilde satabiliyorum. Artık ha bu bize şevk veriyor, bu bize heyecan veriyor. Ürettiklerimizin birileri tarafından beğenilmesi. Az evvel bana işte dün gönderdiğimiz ürünlerle ilgili bir müşterimiz Eda Hanım dönüş yaptı mesela, şimdi WhatsApp üzerinden yazmış. O gönderdiğiniz kabaklar ne kadar güzel, ne kadar harika lezzeti var diyor. Çok teşekkür ediyor mesela.
Ya biz bu mesajı okuduğumuz zaman para, ekonomi yani bir tarafa önemli değil. Bu mesajlar bizi çok mutlu ediyor. Yani çünkü insanlar mesela ben bir müşterim şöyle domatesi kokladı, ay ne kadar güzel kokuyor bu dediğinde mutlu oluyorsunuz.
Yani unutmuştuk biz bu kokuyu diyorlar.